PİKACHU, Pokémon dünyasının en tanınan ve sevilen karakterlerinden biridir. Elektrik türüne ait olan bu sevimli Pokémon, sarı renkli ve fareye benzeyen bir görünüme sahiptir. Boyu 0,4 metre, ağırlığı ise 6 kilogramdır. Erkek ve dişi PİKACHU'lar kuyruk şekliyle ayırt edilir. Erkeklerin kuyruğu düz, dişilerin kuyruğu kalp şeklindedir. PİKACHU, Pichu'nun yüksek dostluk seviyesine ulaştığında evrimleşmesiyle ortaya çıkar, daha sonra Thunderstone, yıldırım taşı kullanılarak Raichu'ya dönüşebilir. Statik adlı yeteneği sayesinde kendisine temas eden rakiplerini felç etme şansı bulunur. En bilinen saldırıları arasında Thunderbolt, Quick Attack ve Iron Tail gibi hareketler yer alır. Oldukça enerjik, sadık ve cesur bir karaktere sahiptir. Sahibiyle güçlü bağ kurar ve onu korumak için elinden geleni yapar. En çok, anime serisinde Ash Ketchum'un yanında yer almasıyla tanınmıştır. Bu sayede PİKACHU, yalnızca bir Pokémon değil, aynı zamanda tüm serinin simgesi haline gelmiştir.